Hepinize birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün e, kuzenimle beraber iki tekerlekli kaykay sürmeyi çalışacağız. E, ikimiz de biraz acemiyiz. Tam sürmeyi bilmiyoruz ikimiz de ama Batuş tam iki gündür çalıştığı için o benden biraz daha iyi biliyor. Evet, artık denemeye yani başlayabiliriz.
Bu arada Batuhan Efe T V'ye abone olmayı unutmayın. Reklam.
Hazır mıyız? Nasıl? Tutman lazım böyle, tamam mı? Bak şu çizgiyi takip etmeye çalış.
Aynen. İlk eğitimimiz babamla bizim buydu.
Gel, geç karşıya. Ha.
Evet arkadaşlar, şu anda Mert. Bu aletin ismi ne? <laughs> Neymiş bunun ismi?
Waterboard ne?
İki tekerlekli kaykay. Evet, Mert deniyor.
Evet. Şimdi düz gideceğiz Mert, tamam mı? Hadi bakalım, ufakta hızlanıyor. Geç. Heh.
Mert ayağını yan koyarsan daha iyi dengeli.
Heh. İşte böyle. Şöyle biraz şöyle çevir.
Paten gibi düşün oğlum. Nereye gitmek istiyorsan o tarafa doğru çevir. Batuhan sen kaç gündür biniyorsun buna?
Bir iki gün mü bir gün mü ne oldu?
Üçüncü gün mü ne var?
Batucuğum sen dener misin?
Geç bakayım Batuhan.
Üçüncü gün mü? Bir bin bakalım Batuhan üç günde ne kadar öğrenmiş. Evet. Uaa. Batuhan bunu nasıl kullanıyorlar? Tavsiye ediyor musun böyle bir şey ya?
Çok zevkli. Ama arkadaşlar videolarda izlediğiniz gibi kolay değil. Onu bilmenizi istiyorum. Onu bilin yani.
Evet, şimdi bir daha deniyoruz.
Var.
Nasıl basıyorsun?
Böyle önce bir ayağınızı atıyorsunuz.
Evet.
Ama böyle durmanız lazım. Yani tam basmanız lazım.
Düzelttin. Sonra
Sonra iki adım atıyorsunuz. Tak öbür ayağınızı da atıyorsunuz.
Devam et, devam et, devam et. Daha hızlı. Daha hızlı. Hadi oğlum. He? Hemen kalk, kalk. Kalk asker.
Bunu silersin montajda.
Merto gel bakayım gel.
Hadi bakalım. Bak Mert, bununla, bak bunu hep böyle düz gideceğim, tamam mı? Hep böyle düz. Tamam mı? Dur bakalım. Lastikten bak. Böyle dikkat et. Düz, düz sarı çizgiyi takip et. Sarı çizgiyi takip et bak. Heh. Sarı çizgiyi takip et. Arkaya da biraz, arka tarafını tutar. Heh, işte bu be. Biraz daha arkaya. Tamam, veriyorsun. Tamam mı? Düz. Bırakıyorum bak. Hazır mısın? İşte bu be. İşte bu. Ama düz yap. Düz. Heh, dengen yerinde olsun. Yumruk.
Güzel, çok zevkli oluyor.
Hadi bakalım.
Evet, birazcık yardıma da binerken ihtiyaç oluyor.
Hadi. Evet arkadaşlar. Bugün ilk defa biniyor.
Aa, bak, bak. Dönüyorum.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Oley.
<laughs>
Ben çok sevdim ha bunu.
Bravo. Bakalım alıştın mı? Zevkli mi?
Isınmıyorum. Ha, tamam.
Gel bakalım.
Çok iyi. Şuradan ben şöyle döneyim.
Tamam.
Dönüşler artık pro.
Problemsiz mi?
Aynen. Tam pro diyebilirim de işte ama.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. yirmi dakikada öğreniliyor. Bundan sonra geliştirmeye bağlı.
Bir dakika.
Kendin mi deneyeceksin oradan kalkmayı?
Binmeyi becerirsem gerisi kolay.
İlk binerken zor değil mi? Evet, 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 evet.
Hadi.
Ha, güzel. <laughs>
Güzel abi. Arkadaşlar eğer böyle alabiliyorsanız gerçekten çok zevkli, almanızı çok tavsiye ederim. Bayağı güzel. YouTube'da.
Evet, Erkan geliyor. Evet. <laughs>
Allah'tan benim kötü.
Batuhan yoruldun mu? Birkaç kere düştünüz ama. Bakayım.
Ben biraz kötü düştüm.
Evet. Dizlik lazım.
Bir kere de bisikletçiliğin yanlışlıkla üstüne sürerek düştüm. Ben o bisikletini o yere. Biraz zordu, acıdı.
Aynen.
Amcadan şimdi bakalım iyi.
Hadi bakalım.
Amca bunu ittirsene ya.
Tırsın mı amcam var?
Amca, amca bak sen de ittiriyorsun.
Ya.
Babam tam bırakırken fırlaşıyor böyle.
<laughs> Düşme tehlikem var.
Evet.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Çok iyi.
He, tavsiyeniz var mı? Nasıl?
Çok.
Yani
Şöyle yani mükemmeldi kısaca.
He.
mutlaka almanız gerek.
He he.
Çünkü öğrenimi kolay oluyor. Eğer yanınızda büyüğünüz varsa daha da kolay öğrenebilirsiniz.
He.
Yani o yüzden kanala abone olup da videomuza like atmayı,
İlerleyen videolarda daha iyi sürümü ay olmadı ya.
daha iyi şeyler görmeyi, eğer bu videoların böyle devamının, öğretme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like
<laughs>
Olup like atmayı unutmayın.
atmayı unutmayın.